Merhaba arkadaşlar, Mehmet Hoca ile Coğrafya dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün konumuz beşeri sistemlerde göç konusu. Peki bu konuda hangi konu başlıklarını işleyeceğiz? Arkadaşlar göç nedir? Göçün nedenleri ve göç türleri, geçmişten günümüze göçler, Türkiye'de göçler ve göçün mekansal etkileri konu başlıklarını işleyeceğiz. Arkadaşlar göç nedirle başlayalım. Göç, insanların yaşadıkları yeri kısa ya da uzun süreli olarak değiştirmesine göç denir. Geçmişten günümüze geçen sürede insanlar çeşitli nedenlerden dolayı göç etmişlerdir. Bunun çok çeşitli sebepleri var. Görüyoruz burada. Doğal nedenler, sosyal nedenler, siyasi nedenler ve ekonomik nedenler var. Arkadaşlar doğal nedenler deprem. E, bu yakın tarihimizde gerçekleşen depremleri düşünecek olursak Van depremini biliyorsunuz. Van Erciş depremi, Kocaeli bin dokuz yüz doksan dokuzda Kocaeli depremi. Ee, insanlar bulundukları yeri terk etmek zorunda kaldılar. Tabii ki doğal afetler insanlarda özellikle deprem, e, sel, taşkın, heyelan gibi sebepler, e, volkanizma insanlarda korkuya sebebiyet veriyor. Dolayısıyla insanların bulundukları yeri terk etmelerine sebebiyet veriyor. Deprem, erozyon, toprağın üst kısmının arkadaşlar rüzgar ya da suyla taşınması toprağı verimsizleştiriyor. İnsanlar tabii ki tarımla uğraşan insanlar erozyon sebebiyle bulundukları yeri terk edebiliyorlar. Kuraklık yine aynı şekilde. Sel ve taşkınlar, heyelan. Arkadaşlar bunun tarihte en büyük örneği e, arkadaşlar Kırgızistan'da yaşanmış heyelan sonrasında yaşanan bir göç söz konusu. Kıtlık, çığ, e, yaşanan bir çığ felaketinde hemen yakın tarihimizde hatırlayalım. Volkanizma ve yangınlar insanların göç etmesine sebep olabiliyor. Sosyal nedenler, eğitim amaçlı insanlar bulundukları yeri terk edebiliyorlar. Yine sağlıkla ilgili bulunduğu, yaşadığı yerde yaşadığı sağlık problemine çözüm bulamayanlar başka illerde bu çözümü aramak için gidebiliyorlar. Yine güvenlikle ilgili arkadaşlar problemler olabilir. Ee, hızlı nüfus artışı, dini sebepler arkadaşlar, macera arama. Bu biraz tabii ki çok e, sebepler içerisinde en az belki de ilgilenilmesi gereken başlık. Ve kültürel farklar sebebiyle insanlar bulundukları yeri terk edebiliyorlar. Siyasi nedenler arkadaşlar, savaşlar, mübadele. Savaşlar mesela bugün e, şurada gerçi başlığını vermişiz, İç savaş mesela. Suriye İç Savaşı'ndan dolayı insanlar bulunduğu yeri terk edebiliyor. Yine arkadaşlar e, ülkeler arası yaşanan savaşlarda e, bulundukları yerde can güvenliği tehlikesinden dolayı insanlar e, göç edebiliyor. Mübadele, Türkiye ile Yunanistan arasında, Bulgaristan'la Romanya arasında mesela mübadele, yani nüfus takası yapılmış geçmişte. Terör korkusu dolayısıyla arkadaşlar, ihtilaller, Fransız ihtilali, bunu duymuşsunuzdur.
e, iç isyanlar ve arkadaşlar etnik e, çekişme arkadaşlar insanların bulunduğu yeri terk etmesine sebep olur. Ekonomik nedenler, belki de günümüzde en çok da e, bu nedene bağlı ülke içerisinde göçler yaşanıyor. İş imkanları kısıtlı olan yerlerden iş imkanları iyi olan yerlere göç etme, geçim sıkıntısı, miras ile toprakların paylaşılması, özellikle kırsal kesimde babadan çocuklara kalan topraklar parçalandığında kişiye kalan toprak onun geçimini sağlamıyor ve göç etmek zorunda kalıyor. Tarımda makineleşme. Evet, bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Tarımda makineleşme insana olan ihtiyacı azalttığı için büyük toprak sahipleri makinayla arkadaşlar işçiye ihtiyaç duymadan e, işlerini halledebilmekte. Bu da insanların daha önce onunla beraber çalışan insanların göç etmesine sebep olmuş. Doğal kaynakların varlığı arkadaşlar. Bir yerde mesela Zonguldak arkadaşlar e, taş kömürü yataklarının fazla olması dolayısıyla buna bağlı gelişen demir çelik sanayisi insanları bu bölgeye çekmiş diye ifade edelim. Arkadaşlar göç türleri var. İç göçlerle başlayacağız. İç göç ve dış göç şeklinde başlıklarımızla devam edelim. İç göçler nüfusun ülke içerisinde yer değiştirmesine denir. Ülke nüfusunda bir değişme olmaz. Evet. Fakat ülke içi nüfus dengesi bozulur. Arkadaşlar iç göçler nasıl olur? Kırdan kente, genellikle geri kalmış ülkelerde bu durum böyledir. Kentten kıra gelişmiş ülke özelliği. Kırdan kıra yine gelişmiş ülkelerde olabilen, kentten kente arkadaşlar göçler olabiliyor. İç göç hareketlerine baktığımız zaman mevsimlik olabiliyor ya da daimi olabiliyor. Mevsimlik göçler yılın belli dönemlerinde yapılır. Tarım için mesela Türkiye'de Çukurova'ya, Türkiye'de Ege bölgesindeki illere arkadaşlar, Karadeniz'de fındık toplamaya, işte Çukurova'da pamuk toplamaya, Ege'de arkadaşlar yine Antalya bölgesinde, e, Akdeniz'de, Antalya'da, Ege'de e, o bölgenin tarım e, özelliğine bağlı olarak tarımda işçi ihtiyacını giderme noktasında mevsimlik göçler yaşanıyor. Yaylacılık faaliyetleri bu Türkiye'nin hemen hemen her yerinde vardır. En az geliştiği bölge Marmara bölgesidir ama diğer bölgelerde genellikle hayvanlarını otlatmak amacıyla yaylalara çıkılır. Belli sürede üç ay, beş ay gibi, altı ay gibi sürelerle gidilir, geri dönülür. İnşaat işçisi veya turizm amaçlı olarak yapılan göçlerdir arkadaşlar. İç göçlerin mevsimlik olanları. Daimi göçler insanların bir daha geri dönmemek amacıyla yaptığı göçlerdir. Bu göçler gönüllü olabilir, zorunlu olabilir. Ülke içi ya da ülke dışı olabilmektedir.
Arkadaşlar dış göçlere baktığımız zaman bir ülkeden başka ülkelere olan göçler denir. Dış göçler gelişmemiş ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru olmaktadır. Sürekli olabileceği gibi geçici amaçlı da olabilir arkadaşlar. Bir ülkeden başka bir ülkeye yapılan göçler. Bu dış göçlerin sebeplerine baktığımız zaman ekonomik sebepler, işçi göçleri, Türkiye'de Almanya yapılmış ilk olarak bin dokuz yüz altmışlarda başlayan bu göç genellikle ekonomik sebepler, Almanya'nın yaşam koşullarının daha iyi olması dolayısıyla insanlar oraya gitmişler. Tabii beyin göçü var dış göçler içerisinde. Beyin göçü arkadaşlar yine ekonomik sebepler içerisinde düşünülebilir. Ee, insanlar yaşadığı özellikle geri kalmış ülkelerin yetişmiş e, beyinleri diyelim, e, mühendisleri, e, doktorları, araştırma görevlileri daha iyi imkanlar sunan güçlü ülkeler, teknolojisi gelişmiş ülkelere göç ederek orada bilimsel araştırmalarına e, gidiyorlar. Mesela Türkiye'den Cahit Arf e, örnek olarak verilebilir. Ya da Mehmet Öz mesela arkadaşlar. E, başka e, şu anda aklımıza gelen bunlar. Savaşlar, sınır değişiklikleri, mübadele, bundan bahsettik. Eğitim ve sağlık amaçlı yurt dışında mesela master eğitim yapmaya gidenler var. Üniversite eğitimi için gidenler var. Sağlık mesela başka ülkelerde daha iyi imkanlar varsa sağlığına çözüm bulma amaçlı gidiliyor. Doğal afetler, etnik baskılar, dini baskılar ve siyasi baskılarla dış göçler meydana geliyor arkadaşlar. Geçmişten günümüze göçlere bakacak olursak, geçmişte meydana gelen göçler Türklerin Orta Asya'dan göçü ve kavimler göçü olarak değerlendirebiliriz. Göçebe yaşayan Türklerin otlak bulmak, hızlı nüfus artışı, yaşam koşullarının zorlaşması, siyasi baskılar ve kan davaları gibi sebepleriyle yaptığı göçlere biz Orta Asya'daki göçler ifadesinde bunu kullanacağız. Asya kıtasından kuzeye, güneye, doğuya ve batıya doğru yapılan göçlerdir arkadaşlar. Özellikle batıya doğru Türklerin yapmış olduğu bu göç dalgası dünyada da kavimler göçünün yaşanmasına sebebiyet vermiştir. Tarih derslerinde kavimler göçünden sıkça bahsedilir. Yeni dünyaya göçler. Arkadaşlar coğrafi keşiflerden sonra Amerika, Avustralya ve Yeni Zelanda yapılan göçlerdir. Coğrafi keşifler biliyorsunuz bin dört yüz doksan iki Amerika'nın keşfiyle e, süreci başlatacak olursak daha sonraki yıllarda Kristof Kolomb, Amerika Vespucci, Vasco da Gama gibi kişilerin dünyayı arkadaşlar keşfetme amacıyla yaptığı e, çalışmalar sonrasında bulunan kıtalara, e, Amerika'ya, özellikle Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya Avrupa'dan insanlar göç etmişlerdir. Evet, günümüzde yapılan göçlere bakacak olursak işçi göçleri var. İşçi göçlerinin temelinde iki sebep var arkadaşlar. Bir, sanayide eleman olmak amacıyla yapılan geç, e, göçler. Bir de arkadaşlar Tarımda makineleşmeye bağlı olarak yapılan göçler var. Şimdi işçi göçlerine baktığımız zaman sanayide, sanayiye dayalı işçi göçleri sanayi inkılabından sonra ilk olarak İngiltere'de gerçekleşmiştir. Bu durum günümüzde de devam etmiş, ediyor hala. Bakıldığı zaman Türkiye'yi düşündüğümüzde arkadaşlar doğu bölgelerden batı bölgelere sanayinin gelişmiş olmasından dolayı ciddi anlamda göç vardır. Avrupa ülkelerinde de aynı şekilde bu göçler tabii günümüzde biraz daha azalmış. O, o süreç tamamlanmış Avrupa'da ama Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde ya da geri kalmış ülkelerde bu süreç devam ediyor. Tarımda makineleşme arkadaşlar. Tarımda makineleşme ile tarlada çalışacak eleman ihtiyacı azalmış ve köyden kente göçler arkadaşlar yaşanmaktadır. Mübadele göçleriyle devam edelim. Devletler arası gerçekleşen antlaşmalar sonucunda gerçekleşen karşılıklı nüfus takasına denir. Az önce de söylemiştik, Türkiye Yunanistan arasında olmuş. Bu bin dokuz yüz arkadaşlar yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması var biliyorsunuz. O antlaşma gereği yapılan bir mübadele göçü var. Bulgaristan'la Romanya arasında yapılmış bir başka mübadele göçünde örnek verelim. Beyin göçü az gelişmiş ülkelerdeki bilim insanlarının çalışma koşulları daha iyi olan gelişmiş ülkelere yapmış olduğu göçlere denir. Beyin göçü veren ülkeler Hindistan, bakın gelişmekte olan ülkeler, Pakistan, Çin, Filipinler, Cezayir, Fas, Tunus, İran ve Nijerya gibi ülkeler beyin göçü veren ülkeler. Beyin göçü alan ülkelere baktığımız zaman gelişmiş ülkeleri görüyoruz. Amerika, Kanada, Avustralya, Almanya, Fransa, İsviçre, İsveç ve Norveç gibi ülkeler beyin göçü alan ülkelerdir. Mülteci göçlerine baktığımız zaman insanların zorunlu olarak yaşadıkları ülkeyi terk etmeleridir. Göç edenlere mülteci, göç etme etkinliğine ise iltica ismi verilmektedir arkadaşlar. Evet, göçün mekansal etkileriyle devam edecek olursak, göçün ortaya çıkardığı sorunları iki ana gruba ayırabiliriz. Bunlardan birincisi göç gönderen, diğeri ise göç alan yerdeki değişimlerdir. Göç veren yerde nüfus azalır. Değil mi arkadaşlar? Özellikle Türkiye'de mesela kırdan kente göçler çok fazla olmuş. Bugün kır nüfusuna baktığımız zaman yüzde sekizlere kadar kır nüfusumuz düşmüş arkadaşlar. Şehirleşme oranı Türkiye'de yüzde doksanların üzerine kadar çıktığını söyleyebiliriz. Nüfus azalır. Üretici güç azalmış olur kırsal kesimde biliyorsunuz. Üretim o bölgede azalır. Meskenler boş kalır. Herkes evini terk eder gider. Okullar, sağlık ocakları da arkadaşlar buralardan e, insanlar uzaklaştığı için kapatılır. Oradaki insanlar da bu durumdan mağdur olurlar. Genellikle yaşlılar kalıyor biliyorsunuz. Sağlık ocaklarının kapatılması onlar için büyük bir sorun teşkil edecektir. Göç alan yerlerde hızlı nüfus artışı gerçekleşir. Gecekondulaşma, çünkü gelen nüfusa yetecek kadar bina yapmak o an için mümkün olmadığında gecekondulaşma ya da imkanlar kısıtlı olan insanlar bu şekilde bir çözüm buluyorlar. Plansız kentleşme, evet, Normalde planlı kentleşme vardı. Her belediyenin e, şehrin düzenli, planlı bir şekilde gelişmesini, büyümesini ister. Ama işte o göç dalgasına uygun hızda kentleşme gerçekleşemeyince plansız bir kentleşme söz konusu olur. Altyapı ve çevre sorunları meydana gelir. Eğitim ve sağlık hizmetlerinde aksamalar. Biliyorsunuz eğitimde çok öğrencili sınıflar, sağlık sisteminde arkadaşlar yığılmalar meydana gelebiliyor. Sanayi tesislerinin şehrin içinde kalması. Evet, normalde arkadaşlar sağlık, sanayi tesisleri şehrin kenarında kurulur en başta. Büyük fabrikalar. Ama zaman içerisinde o şehir o kadar göç alır ki o sanayiden dolayı o e, fabrikalar şehrin içerisinde kaldığını yıllar içerisinde görebiliriz. Evet, Türkiye'deki göçlerle devam edelim. Arkadaşlar dünyada olduğu gibi Türkiye'deki göçlerin sebepleri de doğal, siyasal, sosyal ve ekonomik kaynaklıdır. Ülkemizdeki göçler doğudan genellikle batıya doğru ve köyden kente doğrudur. Türkiye'de hemen her yerleşim birimi hem göç almakta hem de göç vermektedir. Göç alma verme arasındaki farka net göç denir. Değil mi arkadaşlar? Yani bir yerde göç alan alındığını düşünelim. yüz kişi geldi, seksen kişi de gittiğini düşünelim. Oradan yirmi kişilik bir net göç durumu ortaya çıkar böyle bir hesaplamada. Marmara, Ege, Akdeniz'in kıyı kesimleriyle İç Anadolu'nun bazı yerleri göç alırken Karadeniz'in bazı kesimleri, özellikle Doğu Karadeniz arkadaşlar göç veriyor. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri göç vermektedir. Türkiye'de gerçekleşen dış göçler genellikle Avrupa ülkelerine olmaktadır. Bu da arkadaşlar işçi göçü, özellikle Almanya'ya gidildiğini biliyoruz ve beyin göçü şeklinde olur. Gazi Yaşargil ve Mehmet Öz'ü burada örnek olarak, beyin göçüne örnek olarak vermişiz. Arkadaşlar hemen burada e, Türkiye'deki göçlerin genellikle doğu illerinden batı illerine doğru olduğunu söyleyebiliriz. İşte Karadeniz'in sahillerinden, Doğu Karadeniz sahillerinden, Doğu Anadolu bölgesindeki illerden, Güneydoğu Anadolu bölgesinden göçler batıya doğru olmaktadır. Burada mesela Rize, Artvin arkadaşlar göç veren iller olarak, Hakkari göç veren iller olarak düşünebiliriz. Neden göç verir? E, burası engebeli bir arazi yapısına sahip arkadaşlar. Sanayinin gelişmediği sahalar. Dolayısıyla insanlar burayı terk ediyorlar. Engebelilik burada, engebeli arazi yapısı çok önemli. Arkadaşlar Şanlıurfa göç alan iller içerisinde değerlendirebiliriz. GAP'la birlikte burada arkadaşlar sulamalı tarım gelişmiş ve insanlar, bakın sulamalı tarımın geliştiği yer göç vermez, göç alır, bunu bilelim. Adana arkadaşlar göç alan yerlerdendir. Hem tarım amaçlı hem de burada gelişen tarıma dayalı sanayinin gelişmiş olmasından dolayı Adana arkadaşlar Türkiye'nin birçok yerinden göç alır. Zaman zaman da pamuk işçiler için mevsimlik göçler de söz konusudur. Daimi göçler de buraya e, olmaktadır. Antalya göç alan bir kentimizdir. Antalya arkadaşlar buranın biliyorsunuz turizm şehri olduğunu biliyoruz. Mevsimlik olarak buraya gerek işçi olarak gelen gerek turistik amaçlı gelen insanlar mümkün. Ee, aynı zamanda Antalya Türkiye'de seracılığın çok geliştiği bir saha. Tarım amaçlı, tarımda sera işçisi olarak çalışma amaçlı gelenleri de söylemek mümkün.
Arkadaşlar Muğla çok enteresan bir yer. İlçeleri kıyıdadır. Muğla biraz içeride ve engebeli Menteşe Dağlık yöresindedir. Muğla kenti enteresandır, göç veren illerimizdendir. Muğla'nın çevresindeki işte Datça, Bodrum, Marmaris, Fethiye, Köyceğiz gibi ilçeleri burada göç alırken Muğla göç veren bir il konumundadır. İzmir yine arkadaşlar sanayinin geliştiği bir şehirdir. Aynı zamanda turistik bir özelliği vardır. Göç alır. Bursa sanayisinden dolayı yine göç alan bir şehrimiz. İzmit yine sanayi dolayısıyla arkadaşlar. Sadece tek başına sanayi almak mümkün değil tabii ki, birçok etken var yani buralarda gelişmişlik söz konusu. Altyapı, üst yapı, ulaşım, haberleşme, sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri arkadaşlar Batı illerinde gelişmiş olduğu için insanlar buralara göç edip geliyorlar. İstanbul yine Türkiye'nin zaten lokomotif şehri bu anlamda. Sanayinin geliştiği, bilimin, teknolojinin, e, ulaşımın, sağlığın, her şeyin arkadaşlar belki de zirve noktası İstanbul. Dolayısıyla Türkiye'nin en çok göç alan yerlerinden e, bir tanesi de İstanbul olarak karşımıza çıkar. Zonguldak arkadaşlar göç alan bir şehirdir. Taş kömürü var, demir çelik fabrikası var. Sanayi dolayısıyla arkadaşlar göç alan bir il konumundadır. Ankara idari merkezdir arkadaşlar. Dolayısıyla göç alması buna bağlı olarak çok normal olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi etkinliğimizin ikincisiyle devam edelim arkadaşlar. Türkiye'de tarımda makineleşme nerede göçe sebep olmaz? Arkadaşlar engebeli arazilerin bulunduğu yerlerde tarımda makine kullanılamayacağı için makineleşme oralarda göç sebebi değildir. Mesela Karadeniz düşünün. Rize çevresinde örnek verebiliriz ya da buraya direkt şöyle yazalım. Doğu, Karadeniz illerini düşünebilirsiniz. Oralarda tarımda makine kullanmak zor olduğundan göç sebebi değildir arkadaşlar. Mera hayvancılığı göçü arkadaşlar e, göçü ortaya koyarken besi ahır hayvancılığı ise göçü engeller. Bu göçe sebep olur. Mera hayvancılığı göçü şuraya yazalım, göçe sebep olur. Fakat besi ahır hayvancılığı ise arkadaşlar göçü önler. Çünkü modern tesislerde yapılan hayvancılıktır. Gelir oldukça fazladır. Gideri fazla olan bir tür ama aynı zamanda geliri de fazla olan bir hayvancılık türüdür. Sulamalı tarım arkadaşlar göçü gerçekleştirir. Göçü göçe iter insanları. Göçü önler, düzeltiyorum. Göçü önler. Sulamalı tarım göçü önler iken kuru tarım göçü arkadaşlar gerçekleştirir. Göçü e, engelleyemez.
Entansif arkadaşlar e, geleneksel tarımdır. İntansif tarım ise arkadaşlar modern tarımdır. Entansif tarım göçü e, gerçekleştirir. Göçe sebep olur. İken intansif tarım arkadaşlar göçü engeller. Adana hem tarım hem de sanayi dolayısıyla arkadaşlar göç almaktadır. Hem tarımına hem de sanayisine dayalı göç almakta. Kocaeli'de gerçek nüfus artışı doğal nüfus artışından arkadaşlar fazladır. Demek istediğimiz şey şu. Kocaeli çok göç alan bir yer. Gerçek nüfus artışı göçle artı doğal nüfus artışı bir araya getirdiğimizde, yani hem doğumla hem de göçle bir araya gelen nüfusa gerçek nüfus, sadece doğumlarla gerçekleşene ise biz doğal nüfus artışı diyoruz. Göç alan bir yer arkadaşlar Kocaeli. Dolayısıyla doğal nüfus artışından daha fazla bir artışı var Kocaeli'nin, gerçek nüfus artışı daha fazla. Antalya, Adana, Erzurum, Kars arkadaşlar bunlar mevsimlik olarak göç almaktadırlar arkadaşlar. Antalya arkadaşlar turizm amaçlı, Adana tarım amaçlı. Bunu hemen şuraya ekleyelim. Turizm. Adana arkadaşlar tarım. Erzurum ise hayvancılık. Dolayısıyla göç almaktadır. Mevsimlik olarak göç almaktadır. Menteşe arkadaşlar az önce söyledik Muğla, Biga Çanakkale yöresi arkadaşlar ve Hakkari yöreleri engebeli olduğu için arkadaşlar göç veren illerimize örnektir. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.